iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı senelerinde Allah izin verirse hepiniz Mehdi Aleyhisselam'ı nasip olursa elini öpersiniz.
İnşallah.
İsa Aleyhisselam hemen arkasından çıkar. Göreceksiniz bak, İsa Aleyhisselam'ın arkasında Cenab-ı Allah hepimize namaz kılmaya nasip etsin. Ama o gün imtihan çetin geçer. Çok çetin geçer. Çünkü kimse Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasını istemiyor, İsa Aleyhisselam'ın gelmesini istemiyor. Hidayet Mehdi Aleyhisselam'a kalacak. Tarikatlar da bitecek. Bütün yollar hepsi tükenecek. Bugün hepimizin yaptığı muhafazadır. Müritleri muhafaza edip Mehdi Aleyhisselam'a yetiştirmektir. Ona hazırlamaktır. Öyle büyük bir güne yaklaşıyoruz. Biliyorum, gördüm kendini, Allah nasip ederse inşallah onun arkasında Cenab-ı Allah bize namaz kılma şerefine erdirsin. E ben o Mehdi Aleyhisselam'la aynı sofraya oturacağım. Sultanım diyeceğim, komutanım diyeceğim, elini öpeceğim. Duasını alacağım. Bundan büyük şeref olur mu? Uyanın. Böyle bir zat geliyor. Böyle bir zat hayatta. Bu zat bizim memleketimizde. Bizim ülkemizde, ülkende hizmet ediyor. Gözünü aç. Bul onu. Bul. Bunların hepsinin sahibi ve benim de sahibim, benim de büyüğüm olan Mehdi Aleyhisselam gelecek. Ona hazırlık yapıyor. Allahu Ekber.